Merhaba arkadaşlar. 1.3.9 güncellemesi geldi. Nedir artık kum, çakıl ve örs koyamıyoruz. Yani blaze farmını yapamayacağız gibi bir şey zannediliyor baştan beri. Ben nasıl yapılacağını göstereceğim. Yapımı çok basit. Eskisinden hiçbir farkı yok. Blaze'ler de doğdu zaten. Bir sürü AFK bıraktım. Şimdi onları keseceğim zaten. İtemlerimi alayım da. İlk önce keseyim, sonra anlatırım. Çok lag var ya. Güncellemeden dolayı biraz lag var artık sunucuda. Düzeltilir zamanla, sorun yok yani. Düştük. Ya bu şekilde işte eskisi gibi kasabiliyoruz. AFK bıraktığımızda kasıyoruz işte. Şimdi nasıl yapılacağını soracaksınız. Yani gördüğünüz gibi buralar boşluk halinde kalıyor. Kapatamayız. Çünkü kum falan koyulmuyor ya eskisi gibi. Açık kalacak mecburen. Şimdi yani kalede geziyorsunuz. Koordinatları da göstereyim. Sıkıntı yok. Gelebilirsiniz. Ben biraz daha uzağa gideceğim Nether'da çünkü. Eksi 10K 2K'dayım. Geliyorsunuz. Herhangi bir blaze farm'ı gördüğünüzde etrafı taşlarla kapalı olacak. Yani burası falan full her yer kapalı olacak. Tabii benim gibi düşmemeye dikkat edin.
Ben şöyle dışarı çıkıp anlatayım. Etrafı kapalı olacak. Etrafı kapalı olduktan sonra etrafını bu şekilde genişlemesine kazacaksınız. Yani şu nether taşlarından 3 blok uzaklıkta olsun. Çitin bir blok üstünde yükseklik olsun. Sonrasında herhangi bir yere delik açın. Bunun gibi. Mesela burayı kapı mı koyarsınız, chest odası mı yaparsınız, size kalmış. Orada AFK bırakırsınız veya yukarı cam yapıp yukarıda AFK bırakabilirsiniz. Eskisi gibi kolayca blaze kasabilirsiniz. Yani kumu engel oldular, nerflemek istediler. Ama pek etki etmeyeceğini biliyordum. Baştan beri biliyordum. Herhalde daha da iyi bir nerf getirirler dedim. Sıradan bir nerf getirmişler. Onun dışında kaktüse büyük bir nerf gelmemiş. Kaktüse tekrardan nerf gelebilir. Yani bu sadece oyuncu kitlesinden kayıp olmasın diye küçük bir ufak nerf geldi. Yani eğer hep böyle kalacaksa iyidir. İyi para kasarsanız. Böyle kalmayacaktır büyük ihtimalle. Karpuz, pis, ha, yap, slime bloklarına da nerf gelmiş. Benim neydi o? Şeker kamışı farmım vardı. Balçıkları pistonla itiyordu. O şekilde şeker kamışı kasıyordu. Yani piston artı balçıklı daha çok sistem var. Yani genel anlamda nerf getirmek istemişler. Tek şeker kamışı değil. Ve karpuza nerf gelmemiş. Çok ilginç ama karpuza nerf gelmemiş. Karpuza ileride nerf gelecek herhalde. Ben ilk yaptığımdan beri Şubat'ta yapmıştım. O zamandan beri nerf gelecek diyordum. Popüler değildi. Kimse yapmıyordu. Sadece benim kanalımda vardı. İlk ben getirmiştim zaten server'a. Yapan yoktu. Yapmaya başlayınca herkes öğrendi. Videolarımdan görenler oldu falan. Ama hala yetkililer görmemiş herhalde çok kazandırdığını. İleride de karpuza nerf gelecek gibi. Yani oyun düzenini bozmamak adına nerf getiriyorlar. İyi bir şey yapıyorlar yani kötü bir şey değil. Boşuna üzülmeyin. Şu videoları da kesip videoyu kapatalım. Belki bir şey çıkar.
Hadi. Kömür. Bu şekilde AFK bıraktığımızda Wither'lar da doğmuş oluyor. Ve benim spawner, en verimli spawner nasıl yapılır videom vardı. Blaze Farm'da AFK bırakırken şeye dikkat edin. Mesela göstereyim. Şu şekilde bu uzaklıktayken mesela yanmıyor. Şöyle titriyor spawner. Üretim yapmaz yani blaze çıkarmaz. Hafif böyle ileriye gidip yanması gerek. Bu şekildeyken mob spawnlayabilir. Yani bir aklınızda bulunsun bu da. Yani bir tane daha Wither var mıydı? Görmüştüm sanki ama. Yok herhalde bu kadardı. Anlatacaklarım bu kadardı. Kısa bir video oldu. 1.3.9 güncellemesini herkes anlattığından pek gerek duymadım ben anlatmaya. O yüzden çekmedim. Mesela bu yer uygun değil. Şuralarda boşluk var. Burayı yapamazsınız dediğimiz şeyi. Etrafı kapalı olacak yani. İzlediğiniz için teşekkürler. <clears throat> Görüşmek üzere.